Arkadaşlar selam. Bugün e, kitaplarıma böyle bakıyordum. Hangisini okumadım ben bunların ya <laughs> diyordum. Dedim ki bari sevdiklerimi söyleyeyim alsınlar. Sevmediklerimi belirteyim. Niye sevmediğimi anlatayım. Spoiler vermeyeceğim tabii ki. İçeriğinden çok bahsetmeyeceğim. Sadece neden sevdiğimi, neden sevmediğimi anlatacağım. Öncelikle baştan başlayayım. Ahmet Batman. Şunu söyleyeyim. Size bir şey katacak bir kitap değil. Kişisel gelişiminize bir şey katacak bir kitap değil. Ee, yani size fayda sağlamaz. Ahmet Batman'ın hiçbir kitabı size kişisel gelişim olarak fayda sağlamaz bence hatta. Ama alma sebebim Soğuk Kahve'yi okumuştum arkadaşımdan alıp. Bazı cümleleri gerçekten insanın içine okşuyor, hoşuna gidiyor dedim. Yine öyle okuyayım. Ama bu kitabın diğeri gibi değildi. Bir konuluydu ve ben açıkçası çok sevemedim. Zaten alıntı falan olduğunu duyunca bir yazarın özgün olması gerektiğini, kendini yansıtması, kendi fikirlerini yansıtması gerektiğini düşündüğüm için biraz da soğuduğum için de beğenmemiş olabilirim. Sonuç olarak açıkçası benden artı puan almadı Ahmet Batman. Öyle söyleyeyim. Kenara kalayım. Tabii ki yazarın eline, emeğine sağlık. Sonuçta sabahlara kadar yazıyorlar. Bircan Yıldırım, Ben Kazanmadan Bitmez. İşte bakın bu tam bir kişisel gelişim kitabı. Bununla birlikte mesela bir ben kişisel gelişimleri de e, böyle eğlenceli olarak severim. Yani eğlenceli olacak <laughs> kitaplar. Bu tam öyle. Bununla birlikte bir tane arkadaşım da var. Arkadaşıma verdim, şu an gösteremiyorum o yüzden. Hayır diyebilme sanatı. Onu çok çok beğenmiştim. O gerçekten tam bir kişisel gelişim. Onu da bence okuyun mutlaka. Bakın bu da böyle bir kitap. Notlu falan yani. Sizi gerçekten geliştirebilecek, ya ufkunuzu açabilecek, düşüncelerinizde değişiklik yapabilecek bir kitap. Tavsiye ederim kesinlikle. Ben Carrefour'dan almıştım. İyi ki almışım. Gelelim Gür-, Gülseren Budayıcıoğlu. Ben bu yazarı bu kitabıyla tanıdım. Camdaki Kız. Ee, popüler kültürle birlikte malum ünlenen bir kitap yani. Popüler kültürün oyunuyla aldım. Ama pişman olmadım. Açıkçası güzeldi, sürükleyiciydi. Sonunu merak ederek okudum. Özellikle şu arkasındaki yazıyı size okumak istiyorum. Aşk yakıyor, ayrılık kavuruyor, aldatmaksa hep çok acıtıyor. Yani çok güzel değil mi? Küçükken çekilen acıların ateşi kolay sönmüyor.
Kolay unutulmuyor ve izlenimini hayatımız boyunca üstümüze taşıyoruz. Yani gerçekten birazcık acı çekmiş bir <laughs> kadın kitabı. Ama ben acı çeken bir kadın olmadım çok şükür. Ama böyle duygusal olduğum, böyle duygusallığı da sevdiğim için hoşuma gitti açıkçası. Aldığı paraya değer bir kitap. Öyle söyleyeyim. Yine çok güzel bir kişisel gelişim. Uzman psikolog tarafından yazılmış zaten. Kararı ben veririm. İlişkisini yöneten hayatını yönetir adlı bir kitap. Yani şöyle söyleyeyim. Bir insan en yani uygulamak için önce karar vermeli ve biz karar vermekte hep zorlanırız. Kadına erkeğe aslında hep zorlanırız. O yüzden özellikle ilişkisi için, kendi için her türlü kararlı, ya mükemmel bir kitap. Ben çok beğendim açıkçası. Kendi, yine kendinizi geliştirebileceğiniz bir kitap. Yani öyle okumuş olmak için, hikaye okumak için okunacak bir kitap değil. Gelişime bence destek olan bir kitap. O yüzden tavsiye ederim. Psikiyatri kitaplarıma gelelim. Şimdi bu bir, bir, bir <laughs> kitap okuyorum güya asla konuşamıyorum. Bir Psikiyatristin Gizli Defteri kitabını çok, bu da yine popüler kültürün oyunu. Yani en sıra dışı vakalar olarak yazdığı için ben çok e, beklentiyi yükseltmişim kafamda. Okudukça açıkçası öf bitsin bitsin falan demeye başladım. Ya şöyle söyleyeyim, öyle aşırı sıra dışı vakalar yoktu. Yani şu an mesela hatırlamaya çalışıyorum. Aklımda çok kalıcı olan bir vaka olmamış mesela bu kitapla ilgili. O yüzden güzel, özellikle psikiyatri severler için gerçekten güzel. Adamın yaşadığı şeyleri anlatması hoş. Ama ben sıra dışı vaka için alayım, merak ediyorum, acaba insanlar ne falan böyle şeyler düşünmeyin. Ya mesela bir tane kız kafasının üstünde dik duruyormuş. Niye <laughs> duruyorsa yani. İşte onu anlatıyor. Yani ben çok fena değil diyeyim. Çünkü büyük emek, fena değil diyeyim. Şunu, e, bu bir roman zaten, hani bir hikayesi var. Kimseye inanma, kendine bile güvenme, gerçeği arama. O geldiğinde beni koruyacağına söz ver. Yani yine içinize işleyecek bir kitap. Gerçekten güzel. Ama yani kapağına bakıp da alırsanız çok cezbedici değil yine içerik. Ha yine seversiniz. Özellikle yine söylüyorum, şu ikisini psikiyatriyle ilgilenen, psikolojiyle ilgilenen her insan sever. Ama böyle kapağına bakınca benim gibi beklentiyi çok yükseltiyorsanız biraz hayal kırıklığı olabilir. O yüzden bunu da kaldırıyorum. Kalabalıktan Uzakta diye bir kitap. Thomas Her- Hardy mi nasıl okunuyorsa. Ben bunu çok zor bitirdim. Yani beni çok cezbetmedi hikayesi, öyle söyleyeyim. Klasik aşk hikayelerinden.
Çok yorum yapmak istemiyorum bunun hakkında. Çünkü çok zor bitirdim gerçekten. Bir kitap kötülemek de en nefret ettiğim şeydir. İlber Ortaylı'nın kitabı. Ee, gerçekten aslında hayatta doğru seçimler için öneriler. Adam röportaj yapmış. Soru cevap, soru cevap. Ama çok e, kendinizi geliştirebileceğiniz ve İlber Ortaylı'nın kendini nasıl geliştirdiğini görebilmeniz için mükemmel bir kitap. Bunu öneririm açıkçası. Ben yine bu <laughs> yine yine çok popüler olduğu zaman da almıştım. Ama çok değer. Gerçekten güzel. Miraç Çağrı Aktaş. <laughs> Kendisinin hayranıydım ben bir zamanlar. Bu kitabı da imzalı bir kitabı zaten. Eylül'e aşkla, aşkla kal diye. Bize Papatya'da dağıtmıştı. Buraya da koymam peki. Bilerek yapmadım biliyor musunuz bu sayfaya? Yani e, Miraç Çağrı biraz depresif, biraz aşktan yana çekmiş bir insan. Onu bahsediyor aslında ama çok güzel cümleler kurarak bahsediyor. O yüzden aslında akıcı bir kitap. Size bir katkı sağlar mı? Kişisel gelişim manasında. Yoksa konuşma işte yalnız konuşma deyip benim konuşmamın kötü <laughs> kalmasın. Ama sizde eminim işe yarar. Hani iyi şeyler katar size ama kişisel gelişim manasında çok bir şey beklemeyin. Arkadaşınızın aşk hayatını dinliyormuş gibi düşünün. Ve Pukka. Pukka'nın ben hastasıyım. Pukka'nın hayranı da çok, düşmanı da çok. O yüzden Pukka hakkında çok yorum yapmak istemiyorum. Linç yemek istemiyorum. Saçma sapan linçler yiyorum. Sizden ricam e, bana kitap önermeniz. Benim böyle sürük, ben sürükleyici bir kitap istiyorum. Bana kitap önermenizi istiyorum o yüzden. E, konusu hiç fark etmez. Şu tarz olursa sevinirim tabii. Yorumlarınızı bekliyorum ve kanala abone olmanızı da bekliyorum lütfen. Hoşça kalın.